Kimse ölmek istemiyor. Ölmek istemediği için de üretim yapıyor. Kalıcı olabileceğine inandığı için bir şeyler yapıyor. Kendi derdini ortaya koymasının sebebi tamamen ölmek istemediği için. Yani kalıcı olmak istediği için aslında üretiyor. Bir sanatçının genel olarak derdi var. Yani bir derdi var. Ve özellikle hayatla ilgili bir derdi var. Bir sürü sorusu var. Bunlarla ilgili cevap arıyor aslında. Ve bu aradığı cevapları da çok değişik medyumlarda bulmaya çalışıyor. En güzelin peşinde olmak aslında biraz Doğu felsefesidir. Yani en güzelini sunalım, en güzele varalım. Sanatın tabii ki güzele varmak konseptine ben pek şey yapmıyorum, desteklemiyorum. Bence sanat var olanı, yani dertlerimizi ortaya koyuyor, bir takım problemleri ortaya koyuyor veya var olanı daha farklı biçimlendiriyor. Bu biçimlendirmeye siz güzel diyorsunuz, ben kötü diyorum yani. Ama bu biçimlendirme bir şekilde kimi toplumda pozitif görülürken kimi toplumda öyle görülmüyor. O yüzden orada hani güzelleştirme kavramına çok şey bakamıyorum. Hani sanat derdimizi ortaya koyuyor ve insanlığa kesinlikle bir katkısı var. Sorgulamamıza sebebiyet veriyor. Ama güzelleştirme kavramıyla pek yanaşmıyorum. Bugün müzelere baktığınız zaman İstanbul Modern'e, diğer müzelere, bunlar belli koleksiyonerlerin aslında koleksiyonları. Ve bu koleksiyonerlerin koleksiyonlarına baktığınızda 70'ler ve 80'ler çok azdır ve belli ressamlar vardır. Onun dışında sanki yoktur gibi. Şimdi bu değişik medyumlardaki sanatlarda biz belli bir akışı daha oturtamadığımız için özellikle Türkiye'ye özgü söylüyorum, yeni sanat biçimlerini almamız ilginç geliyor bana. Yani önce kendi sistemimizi bir oturtmamız gerekiyor. Onun için şimdi mesela tezhipti, minyatürdü, yeniden işte bunu benimseme, kendi içimize alma, aa biz buyuz aslında falan deme sendromu var. Bu işte modern sanat kısımlarında, resimde de oturacak bence. Geri dönüş olacak 70'ler falan. Aa bu ressamlar da vardı falan denecek. Sonra bu medyumlar biraz daha bence içselleştirilecek. Sanatçıyım dersen o zaman başlıyor. Hani ben bir sanatçıyım diyorsun. Orada başlıyor ama full özgür de değilsin yani, işte orada o belli çerçeve ve formatlara girme çabaların var ve o çabalarda yer almaya çalışıyorsun ya da o kuralları yeniden yazmaya çalışıyorsun. Yani gene bir full hürriyetin yok yani, bir formatın içine girmeye çaban var. Konsept bu. Yani siz kendinizi önce tanımlıyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ben buyum. Sonra bir de toplumun koyduğu formatlar var. Siz onu zaten kırıp çıkıp kendi kuralınızı yaratıyorsanız siz zaten öne çıkıyorsunuz. Bambaşka bir şey oluyorsunuz. Veya o formatın içine girip belli bir yere geliyorsanız o da başka bir şey oluyor. Yani veya siz kendi dünyanızda hiç bunların derdinde değil, hiç bunları da ortaya koymuyorsunuz. Onlarla hiç ilişkiye girmiyorsunuz. Öldükten sonra ortaya çıkıyorsunuz. Yani bu üç fazda da siz gene de özgür değilsiniz. Yani en özgürü gene kendi içinde olan ama hani gene de değilsiniz yani. Ben fotoğrafçıyı bir böyle kılıç kullanan bir savaşçıya benzetiyorum. Ustalaşmanız için çok fazla kılıcı kullanmanız gerekiyor. Ve o kılıcı kullanırken belli bir ustalığa eriştiğinizde artık kılıcı nasıl kullandığınızı düşünmüyorsunuz. Yani o kılıcı vurma anını düşünmüyorsunuz. O otomatikleşiyor.
Bu fotoğraf için de bence geçerli. Yani siz o anı, o kadar çok anları çekiyorsunuz ki bir noktadan sonra o trans dediğimiz hiç düşünmeden çektiğiniz anlar oluyor aslında. Tabii yani şehir aslında şehir yaşayan bir varlık. Yani şehir dediğimiz şey dinamik, müthiş, kendine has karakteri olan canlı bir varlık. Ve bu varlığın her gün gün ışığında, her mevsimde, her politik, sosyolojik durumlarda karakterini değiştiriyor. Ve bu değişim benim kameramda görülüyor. Yani ben aynı noktaya gittiğimde belli şehrin belli noktalarında beslendiğim şey ışık farklı, mevsim farklı, oradaki hava her gün bambaşka. Bunlar tabii ki doğal olarak işime de kendime de yansıyor. Aslında İstanbul'la bir derdim yok. İstanbul'la özdeşleşiyorum. Aslında İstanbul'u anlatmak istiyorum. Ama tabii ki kendi gördüğüm noktadan anlatmak istiyorum. Zaten hepimizin biraz da o anlatma, yani kendimizi ifade etme, kendimizi ortaya koyma noktası bu. Ana derdim yani benim kendi perspektifimden bu şehrin dinamizmini, işte belki de yok olan noktalarını, belki de yeniden var olan noktalarını bir şekilde ortaya koymak. Ha ama bu sadece kendimde olan derdim. İzleyici başka bir şey görebilir. Yani izleyicinin gördüğüyle benim anlatmak istediğim de uyuşmayabilir ama zaten benim o izleyiciyle bir derdim yok. Yani izleyici ne anlarsa anlasın, benim için önemli değil. Ben kendi ortaya koyduğumu, çünkü öbür tarafı kontrol edemem. Öbür taraf herkes farklı görecektir. İzleyici bir şekilde istiyorsa belli bir birikimle sanatçıyla ortak noktada buluşabilir. Ama bu birikim gerektiriyor. Yani kültürel altyapı gerektiriyor, birikim gerektiriyor. O ortak noktayı bulabilmek için. Ama her iki tarafın arayışı da bu aslında. Yani izleyicinin de arayışı o. İzleyici de kendisini bir şekilde anlatılanı anlamak istiyor. Her ne kadar istemiyorum, ben bunu böyle anladım falan dese de aslında her iki taraf da ortak noktada buluşmak istiyor. Ama hiçbir sanatçı bence ana derdi izleyici değil. Ana derdi kendisi, kendisini ifade etmek istemesi, kendisini ortaya koyması. Ana tema bu.